Herkese merhaba, ben operatör doktor Ecem Eren. Şişli Memorial Hastanesi'nde kadın hastalıkları ve doğum uzmanı olarak çalışıyorum. Hadi gelin biraz miyomlardan bahsedelim. Miyomlar kadınların neredeyse yarısında bulunmaktadır. Kadınların çoğu miyomlar küçük olduğundan ve herhangi bir problem yaratmadığından miyomlarının farkına bile varmayabilirler. Toplu iğne başı kadar olan miyomlar olduğu gibi çapı yirmi santime varan miyomlar da olabilir. Miyomlar genellikle büyük olduklarında ve rahimde yerleşimlerinden dolayı sorun yarattıklarında fark edilirler. Ultrasonda miyomunuzun yerleşim ve boyutuna bakıyoruz. Eğer miyomunuz sizde aşırı kanamalar sonrası kansızlık yapıyorsa, miyom basısına bağlı idrar kaçırma, sık idrara gitme gibi şikayetleriniz varsa, dayanılmaz pelvik ağrılar yaşıyorsanız ya da bağırsak problemleriniz varsa, çocuk isteminiz varsa ve miyom buna engel olacak bir tipte ise bu durumda ameliyat öneriyorum. Bu şikayetler yoksa miyomunuzu takibe alıyoruz. Hangi yöntemlerle miyomları çıkarıyoruz? Eğer uygun bir hastaysanız kapalı ameliyatla, yani laparoskopi ile karından sadece delikler açarak ya da vajinal yoldan histeroskopi yöntemiyle miyomları çıkarabiliriz. Yine uygun hastalarda vNOTES dediğimiz yöntemle, yani vajinal laparoskopi yoluyla vajinal yoldan karında küçük bir iz dahi olmadan miyomlarınızı çıkarabiliriz. Unutmayın, miyomların tanı ve tedavisinde en önemli basamak düzenli jinekoloji muayenesidir.